Selim, o elindekiler oyuncakların mı?
Bu da benim oyuncaklarım.
Evet, biz ne yaptık biliyor musunuz çocuklar? Bugün denize gittik, havuza gittik. Orada bütün arabalarımız, kamyonlarımız, su tabancalarımız hep kum oldu. Şimdi onları duşta yıkamamız lazım. Al bakalım suyu. Al bakalım, güzelce yıkamaya başlayın şimdi. Bir dakika, şu çanta ıslanmasın. Bunu alalım kenara. Ay su tab- Aa, düştü. Su tabancası elimden düştü. Bak burada da bir tane su tabancası var. Hem de timsahlı. Başladılar yıkamaya bütün oyuncakları. Kamyonun kasasına su doldurdular.
Ama ho Senin üstünden yapabilirim, bir şey olmaz.
Ne oldu? Ama diyor ki beni ıslatma diyor. Oyuncakları yıka diyor Yusuf. Üşüdü sudan galiba. Fatih Selim, su soğuk mu?
Hı hı.
Evet, birazcık soğuk, doğru. Bak burada kum kovanızı da yıkayın. Kum kovanız da kum olmuştur belki. Güzelce yıkayın.
Bana oyuncak var.
Hangisini vereyim? Bak şunu vereyim mi? Su tabancası sarı renk olan. Hadi o oldu Fatih Selim, onu artık kenara koyalım, kurusun. Bu artık oldu. Bunu kenara koyuyoruz. Bekleteceğiz şimdi. Tertemiz oldu. Sen burada bekle, tamam mı? Şimdi bunu bir tane itfaiye arabası.
Anne kırılmış.
Ne? Ay inanmıyorum, nasıl kırılmış? Olamaz. Bunu al Fatih Selim, sen de bunu yıka teyzeciğim.
Anne başka bir şey.
Başka bir şey, başka bir şey. Heh, bunu buldum.
Anne bak yeni var ondan. Ondan yenisi var oradan.
Aa tamam, al bunu, bunu al. Bunu yıka.
Anne. İstemiyorum.
Hangisinin yenisi var? Ha bunun.
O bak.
Kırıldı ama bir tane daha var.
Ama
Onu oradan alamıyor musun Fatih Selim? Ben sana vereyim teyzeciğim. Heh, al bakalım. Şimdi yıkayın güzelce. Göreyim bakayım Fatih Selim neyi yıkıyor.
ya.
Yusuf şu an su oynamayacağız ki. Sadece yıkayacağız. Sen içine sunu niye dolduruyorsun?
Ya.
İçindeki kumlar dökülsün diye mi?
Evet.
He tamam, anladım. Öyleyse tamam. Şimdi sırada hangisi var biliyor musunuz? Şunu yıkayalım. Bunu yıkayalım.
Anne neden üstüme yapıyorsun? Dondum.
Çok mu soğuk su? Tamam, birbirinizi değil, sadece kamyonları yıkamanız lazım çocuklar. Birbirinizi yıkarsanız üşüyebilirsiniz. Yusuf'un burada terlikleri de kum olmuş, bakar mısınız? İçi kum dolu. Bunu da yıkayın, terliklerini de yıkayın Yusuf'un. Hepsi yıkansın, temiz olsunlar. Sonra biz yarın tekrar denize gideceğiz çünkü.
Bir de havuza.
Bir de havuza gideceğiz. Temiz olsun ki güzel güzel gidelim. Sen ne yapıyorsun?
Bu
Ha, onun içine doldurdun, onunla yıkıyorsun. Çok mantıklı. Evet, böyle olur. Heh, oldu. O da temiz oldu. Şimdi bunu artık alabilirim. Bütün suyunu süzelim. Sen de kenarda dur. Sizi yıkadık.
Şimdi sırada hangisi var? Su tabancası mı var? Ondan hep su sıktılar birbirlerine, biliyor musunuz? Heh, onu da ver. Bu da yıkandı, temiz oldu. Şimdi bunu yıka Fatih Selim.
Ben.
Heh, yıka onu da. Yusuf, o kamyon da oldu artık. O aşağıdaki kamyonu da ver bana. Heh, ver onu da. Evet, sen de yıkandın kamyon.
Evet.
Yusuf, duvarlar değil. <laughs> Sadece oyuncaklar. Onu da ver. Hepsini yıkayın bunu. Hepsini dökebilirsiniz. Ne varsa içinden çıksın, hepsi yıkansın.
O balıklar var.
Bakar mısınız? Ah, balıklara bakayım. Olta da var orada. Yusuf, hepsine su tut yukarıdan. Bak şöyle. Şöyle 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 şöyle. Heh. Yıka yıka. Hepsi temiz oldu. <laughs> Tamam, bitti. Harika oldu çocuklar. Bütün oyuncaklarınızı yıkadık.
Balık mı tuttun?
<laughs> Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.